Kur'an bütün insanlığa gönderilmiş midir ve Hazreti Muhammed evrensel bir peygamber midir? Yusuf suresinin ikinci ayetini gerekçe göstererek, yani İnna enzelnâhu Kur'ânen arabiyyen leallekum ta'qilûn, size bu Kur'an'ı anlayasınız diye ve kavrayasınız diye Arapça olarak indirdik gibi ayetleri gerekçe göstererek aslında Kur'an'ın sadece Araplara indirildiğini söylemek yanlıştır. Çünkü Kur'an gibi kurucu ve otantik metinlere bakarken onu bir bütün olarak ele almalıyız. Ve Kur'an bu konuda yine bizi uyarmıştır. Bu tarz metinleri, metinlerin bir kısmını alıp bütünden uzaklaştırdığımızda aslında onu sadece metinden değil, onun maks- onu maksadından da uzaklaştırmış oluruz. Çünkü Kur'an gibi metinler bir bütün olarak ele alınır ve Kur'an'ın birçok yerinde yine onun evrensel olduğunu ve bütün insanlara gönderildiğini zikreder. Mekki surelerde bile bazı insanlar çıkıp diyebilir ki Hazreti Muhammed aslında mesajının çok geliştiğini görmeye başladıktan sonra, yani medeni surelerde bu iddiada bulunmaya başlamıştır. Bu iddiayı öne sürmeye başlamıştır diyebilir. Bu yanlıştır. Seba suresi gibi Mekki surelerde bile biz Hazreti Muhammed'in mesajının evrensel olduğuna dair birçok ayete rastlayabiliriz. Örneğin Seba suresinin yirmi sekizinci ayetini okuyacak olursak: وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ denilmektedir. Yani biz seni ancak bütün insanlara bir müjde verici ve uyarıcı olarak gönderdik. Ancak insanların çoğu bilmiyorlar. Bu ayet aslında Hazreti Muhammed'in bütün insanlığa gönderildiğini vurgulamaktadır. Yine En'am suresinin on dokuzuncu ayetinde bu Kur'an bana kendisiyle sizi ve ulaştığı herkesi uyarayım diye vahyolunuyor denmektedir. Yine Araf suresinin yüz elli, yüz elli sekizinci ayetinde ey peygamber de ki ey insanlar ben Allah'ın sizin hepinize gönderdiği bir elçiyim denmektedir. Yine Enbiya suresinin yüz yedinci ayetinde ey peygamber biz seni bütün insanlara ancak rahmet olarak gönderdik denilmektedir. Ve Furkan suresinin birinci ayetinde Kur'an'ın bütün insanlığa gönderildiğini vurgulayarak şöyle denmektedir. Ne mübarektir. Furkan'ı alemler için uyarıcı, korkutucu olsun diye kuluna parça parça indiren. Yani Furkan, yani Kur'an parça parça bütün alemlere ulaştırılmak için Hazreti Muhammed'e, onun kuluna indirilmektedir. Yine Buhari ve Müslim'in Cabir İbni Abdullah'tan rivayet ettikleri hadiste şöyle denmektedir. Benden önceki bütün peygamberler sadece kendi kavimlerine gönderilmişlerdi. Bense bütün insanlığa gönderildim.